Merhaba abla, bize bir tanıt kendini.
Merhaba, Hamide Yücel.
Hamide abla.
Sinopluyum.
Sinoplusun.
Evet.
Ne zamandan beri arıyorsun bizi abla?
on iki seneden beri ulaşmaya çalıştım, ulaşamadım.
on iki senedir.
Evet. Ama on beş yirmi gün.
Peki senin bu şikayetin on iki senedir mi çekiyorsun?
Evet, on iki seneden beri çekiyorum ben bunu.
on iki senedir çekiyorsun.
Evet.
Hocam siz ilk programa başlayınca başlamıştınız aramaya.
E niye gelmedin İstanbul'daki programa?
Evet, evet. Kanal yedi. Çok istedim.
Atlayıp geleydin, abimi alıp geleydin.
Yürüyemiyordum, yataklıktım hep. Hiç yürüyemiyordum. Bu tülbendimi dahi bağlayamıyordum.
O zaman.
Evet, o zaman işte iğnelerinden, haplarından, hamdolsun önce Allah, sonra hepinizden razı olsun.
Sonra nasıl düzeldin? Hmm.
Edirne'de bir doktor buldum.
Ta Edirne'ye gittin.
Evet, ta oraya gittim.
<laughs> İstanbul'a gel.
Va- vallahi.
Bu gezmeyi seviyor abi, <laughs> gezmeyi seviyor.
Gelinim Edirneli ya. Gelinim, gelinim Edirneli. <laughs> Ha, evet, evet.
Ha, ondan dolayı.
Hem ziyaret hem...
Peki şey nerede? Tahliller nerede? Şimdi sevgili ablamın tam sırt bölgesinde, şu bölgede geçmeyen bir ağrısı var. Şimdi o ağrıdan kurtulmak için bir sürü şeyler yapmış. Tetkikleri de var. Tetkiklerini inceliyoruz. Sevgili seyircilerim, size bir mesaj vermek istiyorum. Bir, kesinlikle ve kesinlikle bu ilaçlarınızı olsun, filmlerinizi olsun bir dosyalamaya çalışınız. Tarih tarih. Getir deyince böyle bir avuç şey koyuyorsunuz. Bir de C D koyuyorsunuz. Doktor C D'ye nasıl baksın, nasıl etsin o kalabalıkta.
Evet, doğru.
Ama onun do- raporu olsa raporu bir fikir verir. Rapordan bir şey şüphelenirse C D'yi koyar bakar. Direkt C D'ye nasıl bakacak, nasıl edecek o kalabalıkta. O yüzden doktora giderken eski de olsa bunları böyle bir tarih sırasına koyup şöyle iğneyle verseniz yeter. Dosyalamanıza gerek yok. İğneleseniz yeter. Şimdi hastamızı bir muayene yapalım. Şöyle dön bakalım abla. Sevgili seyircilerim, şimdi hastamızın muayenesi neticesinde burada kaslarında bir spazm gördük. Yani kasılma gördük. Ayrıca bir de kemiklerinde biraz kemik erimesi muayenesi, muayeneden onları anladık. Şimdi önümüzdeki tetkikleri de yapacağız ama biz şimdi orayı biraz rahatlatıcı, daha doğrusu oradaki kas spazmını giderici kupa tedavisi yapıyoruz. Bunlar otomatik kupa makineleri ama siz evde bardakla da yapabilirsiniz.
Şimdi şu abla kilo verse hiç bu ağrılar olmayacak. Şu abla gibi olsa mesela hiç bu ağrıları kalmayacak. Zaten şimdi bunun kilo vermesi şart. Kilo vermesi Güngör abime yenisini alacağız. Ne diyorsun Güngör abi?
Beni sevindi.
Beni sevindirir diyor. Beni sevindirir.
Duyuyor mu?
O bir
Duyuyor mu?
Beni küstürür.
tanesini, hocam o bir tanesini öldürdü.
Abo! <laughs> İkinci mi bu Güngör abi?
Gel bir gel.
Abla, Güngör abimi bir yenisini alalım. Sen iyice rahatsızlanmışsın. Ne diyorsun?
Olur.
Olur mu?
Olur vallahi hiç.
Demin bir şey dediydin.
İkinci, birin, ikinciyi öldürdü, ben de öldürür. Daha rahat alır.
İkinciyi öldürdü.
Evet.
Nasıl oldu o iş ya?
Öldü, rahmetli oldu.
Sen nasıl oldu abi?
Ben ilkiyim de aradaki diyor ya.
Bu ilk evliliğimiz bununla oldu.
<laughs>
Arada bir vardı. O rahmetli oldu.
O ikinci miydi, ayrılıp mı gittin? Yoksa kaçtın mı gittin?
Kaçtı kaçtı gitti hocam.
Şimdi şöyle bir tatil gibi bir şey oldu ya.
Kaçtın gittin. Tatil mi? <laughs> Ya şu tatili herkese söylüyorum öyle bir tatil.
Bura ters kaldı.
<laughs> Nasıl oldu bu tatil abi?
Vallahi işte arada kaçamak öyle bir şey yapalım dedik.
Kaçamak. Ha.
Mola verelim dedik.
Mola verelim dedik.
Yani geçmişi biraz daha böyle canlı, ileride canlı olabilmesi için kendi kendimize öyle bir şey yapmıştık.
Hı.
Ara verdik, sonra dönüş gene aynı nokta oldu.
E peki şimdi her seferinde kafana kalkmıyor mu?
O kız
Hiç kalkmam hocam.
Kalkman mı?
Hiç kalkmam.
Ben olsam kakarım vallahi.
At, ağır.
Gittin de gelmedin de de gideydin de ne geldin de derim ben.
O bana yapıyor. Ben ona hiç yapmıyorum.
O mu yapıyor?
Evet, o bana yapıyor. Ben hiç ona yapmıyorum.
Şimdi sevgili seyircilerim bir özel bir şey daha yapıyoruz. Demin gösterdiğim makineler herkeste olmayabilir. O zaman ne yapacağız? Evde nasıl kupa çekeceksiniz onu gösteriyoruz. Güngör abi gel izle, bunu yapacaksın ablama. Evet sevgili seyircilerim, gördüğünüz gibi deminki yaptığımız kupanın yani aletle yaptığımız işi bardakla da siz gayet kolay evde yapabilirsiniz. Bunun için bir patatese bir de kibrite ihtiyacınız var. Bir de sağlam kenarlı kesik olmayan bardağı şöyle koyduk. Bu şekilde koyduk. Yaktık, aynı işlemi yaptık gördüğünüz gibi. Ve mükemmel bir şekilde topladı.
Kaysın diye.
Bakın ne kadar güzel yaptı. Şimdi bunu bir tane daha yapıp göstereceğiz.
İşte harika bir şekilde çekti. Sonra böyle yağladığımız için şöyle şöyle kaydırabiliyoruz. Bakın. Bu bardağın da güzel tarafı bu. Bütün sırtını pamuk gibi yapacak ablamın şimdi. Abla rahatlıyor musun? Doğru söyle. Hatır için söyleme.
Zaten o ağrı tuttuğu zaman kafamda bir damar var, bir sırtım aşağı o damar çekiliyor.
Evet sevgili seyircilerim, gördüğünüz gibi işlemi yaptık. Mükemmel bir şekilde kaydırdık oralarda. Ve dikkatinizi çekerim, hemen nasıl kanlanma arttı. Kıpkırmızı oldu. Demek ki buraya kan geldi. Kan gelen yere ne geldi? Can geldi. Harikasınız. Şimdi bir daha sırtını güzelce yağlayacağız. Güngör abi gel bakalım. Şimdi ablamıza bir tedavi öğreteceğiz. Şimdi önce bu yağı biraz süreceksin şöyle Güngör abi.
Hocam çok küsüyoruz, o yapmaz ki.
Yapar ya, Allah Allah. Küssen bile yapacaksın Güngör abi, söz ver.
Tamam.
Küssen bile yapacaksın. Kız tamam küsüm ama yat diyeceksin, tedavini yapayım diyeceksin. Şimdi bak önce altına yağ sürdük. Yağ sürmeden bu sürülmez. Bu çok özel bir krem ama yağ sürmeden sürersen olmaz bunu. Şimdi bundan şöyle az bir miktar alacağız şöyle. Bak şöyle. Heh, şöyle yay buraya etrafına şöyle. Bilhassa şuralara bak, şuralara. Güngör abi şuralara. Heh, yay şöyle yay. Heh. Bak sert sert olan yerlere bastıra bastıra yap onu. Şimdi bu kas gevşetici bir kremimiz. Ozon yağlı bir krem. Şimdi bunu buraya masaj şeklinde sürecek. Heh. Güngör abi elim yorulmasın diyorsan da şunu al şöyle şöyle yapacağım. Evet sevgili seyircilerim. <clears throat> O bölgenin kan akımını arttırdık. Orada kan dolaşımı hızlandırdık. Ve dolayısıyla da orada bir rahatlama elde ettik. Şimdi ablamıza başka şeyler de söyleyeceğiz. Bu kremi sana hediye ediyoruz. Bunun altına önce sızma zeytinyağı süreceksin. Ondan sonra bunu süreceksin.
Evet.
Bir daha söyleyeyim. Sızma zeytinyağı süreceksin. Tamam mı? Güngör abla sen de bir kalk bakalım şimdi.
Rahatlama oldu mu?
Hem de nasıl, hem de nasıl, hiç ağrım vardı bak sabahtan beri hafifledi.
Otur yanına.
Sevgili seyircilerim, biz ablama mucize bir şey yapmadık. Ablamın sırt kaslarında ciddi spazm, yani kasılma vardı. Biz o kasılmaya yönelik tedavi yaptık. Ablamın kiloyla ilgili, stresiyle ilgili, kemik yapısıyla ilgili oradaki kaslar devamlı kasılık vaziyette duruyor. Onun altında çıkan sinirlere sıkıştığı için ağrılar oluyor. Şimdi o kasları devamlı gevşetebilirsek, o kasları yumuşatabilirsek ablamda düzelme olacak.
İnşallah hocam, inşallah.
Şimdi ilaçların şeyleri söyledik. Güngör abi bir şey daha yapacaksın. Eve şöyle bir barfix demiri takacağız. Şöyle sallanacak ablam bak. Şöyle sallanacak. Ya tamam, şöyle bırakacak kendini. Sırtında açılma olacak. Böyle kapıya takılanlar var ama bu sizin kapılar çekmeyebilir. Duvara yaptırmak gerekebilir. Abla sık sık sallanacaksın. Bu senin için çok önemli. İnşallah göreceksiniz ablam çok çok iyi olacak. Önümüzdeki günlerde tekrar buraya geldiğimizde size bir daha çekim yapıp ablamızın nasıl olduğunu size göstereceğiz inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.